Sabri amcanın çevreleri eşit uzunlukta olan düzgün sekizgen ve düzgün e, on beşgen şeklinde iki bahçesi vardır. Sabri amca her iki bahçesinin çevrelerini bir tam tur çevirmek için yeteceğini tahmin ettiği yedi yüz seksen metre tel alıyor. Bahçelerin kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre her iki bahçenin de çevirme işinden artan tel miktarının en az kaç metre olduğunu soruyor. Şimdi birinin uzunluğu sekizgenin ve on beşgenin çevre uzunlukları eşit. O zaman sekiz ile on beşin ortak katını alabiliriz arkadaşlar. Çevre uzunluğu eşit olduğuna göre. Aldığımız zaman kaç yapar? Bunlar arasında asal olduğu için direkt çarpımlarını yazabiliriz. Yazdığımız zaman ne yaptı? yüz yirmi yapmış oldu. Birinin uzunluğu yüz yirmi, diğerinin de uzunluğu yüz yirmidir diye düşünmemiz gerekiyor. Ee, o zaman yüz yirmi artı yüz yirmiden ikisinin çevre uzunluğu kaç yapar? iki yüz kırk yapar. Ve iki yüz kırkın katları da yapabilir. Kaç olur? dört yüz seksen veya yedi yüz yirmi olabilir. yedi yüz sekseni geçmeyecek dikkat ettiysek. O zaman bir iki yüz kırk daha eklersek dokuz yüz altmış olur. yedi yüz seksen geçer. O zaman ne deriz? yedi yüz seksenden yedi yüz yirmiyi çıkartır. altmış metre uzunluğunda en az artmıştır diye söyleriz.